Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da gündemden herkese merhaba. Bugün yirmi Nisan iki bin yirmi üç, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız. Haber başlıklarını kısaca sizinle paylaşmak istiyorum. Tabii yoğun bir gündemimiz var. Avrupa'da Arefe gününde Müslümanlar mezarlıklara koştu. Detayları birazdan sizinle paylaşacağız. Öte yandan Almanya'da bayram hazırlıkları da sürüyor. Bununla ilgili haberi de birazdan sizinle paylaşacağız. Yine Almanya'da tabii hükümetin aldığı bir karar var. Doğalgaz yasağı geliyor. Yasağa uymayanlara da büyük cezalar var. Bu konunun detayları da birazdan haber bültenimizde olacak. Türkiye'de on dört Mayıs'ta düzenlenecek seçimlerle ilgili Avrupa'da oy verecek Türk vatandaşlarının sayısı da açıklandı. Tüm haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da gündem başlıyor. Avrupa'daki Müslümanlar bayram arefesinde kentlerindeki Müslüman mezarlıklarını ziyaret etti. UKBA Cenaze Yardımlaşma Derneği tarafından düzenlenen ziyaret programında mezarlıklarda meftun olanlar için Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi. UKBA Cenaze Yardımlaşma Derneği Ramazan Bayramı öncesinde Arefe günü Avrupa'da bulunan Müslüman mezarlıklarını ziyaret programı düzenledi. Mezarlık ziyaretlerinde mezarlıklarda meftun olanlar için Kur'an-ı Kerim okunarak dua edildi. UKBA Cenaze Yardımlaşma Derneği sorumlusu İbrahim Kaygısız'ın da katıldığı Bremen'in Osterholz Müslüman Mezarlığı ziyaret programına yoğun bir katılım oldu. Çevredeki Müslümanlar mezarlığa gelerek okunan Kur'an-ı Kerim'i dinledi ve sonra da dua etti. İslam Toplum Milli Görüş Bremen Bölge Başkanı Ekrem Kömürcü, bu kabristanların Müslümanların da artık bu beldeleri anayurt edindiklerinin bir göstergesi olduğunu belirttiği konuşmasında kabir ziyaretlerinin Peygamber Efendimizin bir sünneti olduğuna dikkat çekti. Köln'deki mezarlık ziyaretine İslam Toplum Milli Görüş Köln Bölge Başkanı Ali Bozkurt'la birlikte Bölge Yönetim Kurulu üyeleri ve Köln'de meftun kişilerin yakın akrabaları iştirak etti. Ziyarette Kur'an-ı Kerim okundu ve dua edildi. Ziyarette İslam Toplum Milli Görüş'ün organizasyonunda önemli görevler ifa eden Akgün Erbakan'ın kabri de ayrıca ziyaret edildi. Herne'deki Müslümanlar da kentin güney kesiminde yer alan Müslüman mezarlığını ziyaret etti. Ziyarette İslam Toplum Milli Görüş Herne iki Cami İmam Hatibi Bilal Keskin Hoca da dua yaptı. Almanya'da bayram hazırlıkları sürüyor. Türk ve Müslüman nüfusun en yoğun olduğu şehirlerden Köln'deki Koyp Caddesi de yurt dışında yaşayan vatandaşların Ramazan bayramı hazırlıkları nedeniyle hareketlendi.
Ramazan ayının son günlerinde Köln'deki bayram telaşı Küçük İstanbul olarak bilinen Kayıp Caddesi'ndeki hareketliliği de arttırdı. Yurt dışındaki vatandaşlar Türkiye'deki depremler nedeniyle bayrama buruk girdiklerini anlattı.
Var ama bu sene malum ister istemez bu seneki bayram biraz buruk geçecek. İnsanlar biraz buruk, deprem felaketinden dolayı biraz insanlar incinmiş durumda. İnşallah vatanımıza, milletimize daha güzel bayramlar nasip olacak yakın zamanda. Herkes toparlanacak, bütün yaralar sarılacak.
Bayram öncesi eşine hediye alan Enes Koç da Türkiye'deki bayramları bambaşka olarak niteledi.
Türkiye'deki bayramlar bambaşka. Yani burada çok e, Türkiye'de ülkecek bayramı yaşıyoruz. Burada sadece Türkler olarak bayramı yaşıyoruz. Onun bir farkı var. Burada dışarı çıktığın zaman bir bayram havası olmuyor. Türkiye'de o var. Abi biz burada ne yapıyoruz? Direkt bayramda eşe dosta gidiyorsun. Akrabalarınla gene buradaki birliğimizle yaşıyoruz bayramı.
Baba mesleği baklavacılığı otuz sekiz yıldır sürdürdüğünü anlatan esnaf İsmail Aldağ ise Ramazan ayı ve bayram için özel tatlılar, pideler, tahinli pideler hazırladıklarını ve bayram yaklaştıkça satışlarında yüzde altmış artış olduğunu dile getirdi.
Hem bayram hem de Ramazan için özel tatlılar, pideler, tahinli pideler, bunlar hepsi bayram, Ramazan için hazırlanır. Satışlar yüzde altmış artış oluyor pide yönünden, tatlı yönünden. E, Türkiye'deki bayramlar tabii oranın havası her yerde hissedebiliyorsunuz. Otobüs durağında, girdiğiniz kafelerde insanların giyimi kuşamı, ama şimdi burada yurt dışında olduğumuz için sadece bizim insanlarımız bayramı kutladığı için e, bazen unutuyoruz bile yani. Bayramın olduğunu bile unutuyoruz.
Yani böyle bir beklenti var.
Kayıp Caddesi'nde kuyumculuk yapan Servet Güler ise Almanya'daki ekonomik sıkıntıların satışları etkilediğini söyledi.
İster istemez ekonomik dengelerin e, dengesizliğinden dolayı insanların hediye alışverişleri geçen evvelki senelere nazaran daha az seviyede ama bu sene tabii ki yine böyle bir telaş, yine böyle bir e, coşku var. Yani böyle bir beklenti var.
Kayıp Caddesi Esnaflar Birliği Başkan Yardımcısı Ahmet Erdoğan, bu yıl deprem nedeniyle bayramı buruk karşıladıklarını aktardı.
Tarafta buruk bir mutluluk, üzüntümüz var. Yani öncelikle deprem bölgesinden dolayı, depremde kaybettiğimiz vatandaşlarımızdan dolayı buradaki çok e, kardeşlerimizin akrabaları, e, kendi vatandaşları, kardeşleri Türkiye'de e, sıkıntıları var ama e, her şekilde de yani Ramazan'ın verdiği mutluluk, huzur, e, bir rahatlık içerisinde arkadaşlarımız, esnaflarımız hepsi de bayrama hazırlanıyorlar.
Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde internet problemi dolayısıyla sınav soruları okullara iletilemedi. Eğitim Bakanlığı da bu nedenle çarşamba günü yapılması beklenen lise bitirme sınavını Ramazan Bayramı gününe erteledi. Bakanlığın bayram gününe sınavı erteleme kararı Müslümanların tepkisini çekerken bakanlık daha sonra Müslümanlar izin alarak bayram günü sınavlara katılamayabilir diye mesaj yayınladı.
Almanya'nın hem nüfus hem de göçmen nüfusu bakımından en kalabalık eyaleti olan Kuzey Ren-Vestfalya'da on dokuz Nisan iki bin yirmi üç Çarşamba günü yapılması planlanan lise bitirme sınavlarının iki gün ertelenerek Ramazan Bayramı gününe getirilmesi büyük tepki çekerken eyalet hükümeti kararda değişikliğe gitti. Kuzey Ren-Vestfalya Eğitim Bakanlığı gelen tepkiler sonrası bayram gününe ertelenen lise bitirme sınavlarına Müslüman öğrencilerin katılmayabileceğini bildirdi. Sosyal medya hesabından açıklama yapan bakanlık, bir internet problemi dolayısıyla Ramazan bayramına ertelediği sınavlara girmek istemeyen Müslüman öğrencilerin dokuz Mayıs iki bin yirmi üç tarihindeki telafi sınavlarına katılabileceklerini açıkladı. Bakanlık, Müslüman öğrencilerin dokuz Mayıs'taki telafi sınavlarına katılabilmeleri için önceden okul idaresiyle görüşerek onay almalarını istedi. Onay almayan öğrenciler sınava girmemiş kabul edilecek. Kuzey Ren-Vestfalya Eğitim Bakanlığı'nın sınavı bayram gününe almasına Almanya Müslümanlar Koordinasyon Konseyi Sözcüsü Murat Gümüş de tepki göstermişti. Bunun can sıkıcı ve rahatsız edici bir durum olduğuna dikkat çeken Gümüş, aynı sınavların Noel ya da Paskalya tatillerine denk getirilmesinin düşünülemeyeceğini de belirtmişti.
Almanya evlerde yenilenebilir enerjiye geçiyor. Almanya'da Ekonomi ve İklimi Koruma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada sera gazı emisyonunu en aza indirgemek için iki bin yirmi dört yılından itibaren gazla çalışan ısıtıcılar yasaklanacak. Yasağa uymayanları da büyük cezalar bekliyor.
Almanya'da Bakanlar Kurulu'nun sera gazını azaltmak için bina enerjisi yasasında yapılan ikinci değişikliğe onay verdi. iki bin kırk beşe kadar iklim nötr olmayı hedefleyen Alman koalisyon hükümeti, Mart'ta yeni kurulan ısıtma sistemlerinin iki bin yirmi dört yılından itibaren hem yeni hem de eski binalarda yüzde altmış beş oranında yenilenebilir enerjiyle çalışması gerektiği konusunda anlaşmaya varmıştı. Tasarıya göre konutlarda fosil yakıtla çalışan ısıtma sistemlerine alternatif olarak yenilenebilir elektrikle çalışan ısı pompaları, bölgesel ısıtma, elektrikli ısıtma veya güneş enerjisi sistemleri kullanılabilecek. Söz konusu değişikliğin iki bin yirmi sekize kadar yılda yaklaşık dokuz virgül on altı milyar euroya mal olması bekleniyor. Değişikliğe seksen yaşın üzerinde olan ve zor koşullarda yaşayan ev sahipleri için bazı muafiyetlerin getirilmesi planlanırken yeni kuralları ihlal edenler beş bin euro para cezası ödeyecek. Bina enerjisi yasasındaki değişikliğin yürürlüğe girmesi için Federal Eyalet Temsilciler Meclisi'nin onayı gerekiyor. Almanya'nın yıllık gaz tüketiminin yüzde kırkından fazlası ısınma amaçlı olarak kullanılıyor. kırk bir milyon hanenin neredeyse yarısı doğal gazla ısınırken yüzde yirmi beşi kalorifer yakıtı kullanıyor. Alman hükümeti söz konusu değişikliklerin hayata geçirilmesi için İklim ve Dönüşüm Fonu'ndan ev sahiplerine destek verecek.
Türkiye'de on dört Mayıs'ta gerçekleştirilecek Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekili genel seçimlerinde yurt dışından oy kullanacak vatandaşların sayısı da açıklandı. Y S K'dan yapılan açıklamada yurt dışında yaşayan üç nokta dört milyon Türk vatandaşı oy kullanacak. Almanya'da ise bir buçuk milyon Türk vatandaşı sandığa gidecek.
Türkiye'de on dört Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği genel seçimlerinde yurt dışında yaşayan üç nokta dört milyon Türk vatandaşı oy kullanacak. Almanya'da ise bir buçuk milyon Türk vatandaşı oy kullanacak. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener, düzenlediği basın toplantısında on dört Mayıs'ta yapılacak seçimlere yönelik yurt içi ve dışındaki seçmen sayılarına ilişkin verileri paylaştı. Yener, on dört Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanı seçimi ve yirmi sekizinci dönem milletvekili seçiminde yurt içi ve yurt dışında toplam altmış dört milyon yüz on üç bin dokuz yüz kırk bir seçmenin oy kullanacağını açıkladı. Yurt dışında yaşayan Türk seçmen sayısı Y S K tarafından üç milyon dört yüz on altı bin doksan sekiz olarak açıklandı. Yurt dışındaki seçmen sayısının tüm seçmenlerin yaklaşık yüzde beş virgül on ikisini oluşturduğu görülmekte. Yurt dışında dört bin dokuz yüz altmış dokuz sandık kurulacak. Almanya'da ise Türk vatandaşı olan yaklaşık bir buçuk milyon seçmen oy kullanacak. Avrupa'da en fazla seçim sandığı Almanya'da kurulacak. yirmi altı temsilcilikte oy verme işlemi gerçekleştirilebilecek. Almanya'da sandığın kurulacağı noktalarsa şu şekilde: Berlin, Düsseldorf, Essen, Dortmund, Siegen, Frankfurt, Fulda, Limburg, Hamburg, Kiel, Hannover, Bremen, Karlsruhe, Mannheim, Kassel, Köln, Aachen, Mainz, Saarbrücken, Münih, Münster, Bielefeld, Nürnberg, Regensburg, Stuttgart ve Ulm.
altı Şubat'ta meydana gelen ve hepimizde büyük üzüntüye neden olan asrın felaketinin üzerinden iki buçuk aya yakın bir zaman geçti. Şimdi tabii yarın bayram, ancak deprem bölgesinde o kadar çok acılar yaşandı ki kimi anne babasını, kimi çocuğunu kaybetti. Elbette bu bayram onlar için buruk geçecek. Tabii sadece onlar için de değil aslında. O acıyı yüreğinde hisseden hepimiz için de buruk geçecek. İşte böyle bir dönemde depremin ilk gününden itibaren depremzedelerin yardımına koşan İslam Toplum Milli Görüş ve Hasene Yardım Kuruluşu Ramazan ayındaki hizmetlerinin ardından bayramda da depremzedelerin yanında.
Türkiye ve Suriye'de altı Şubat'ta meydana gelen depremler sonrası yaraların sarılması için hemen harekete geçen İslam Toplumu Milli Görüş ve Hasene-i İnsani Yardım Derneği Ramazan ayında da hizmetlerini sürdürdü. Konteyner ve çadır kentlerin kurulumundan binlerce kişiye gıda, giyecek yardımı yapıldı. Yine her gün on binin üzerindeki kişiye hem çadırlarda iftar verilirken hem de evlere iftarlar götürüldü. Yaşanan asrın felaketi sonrası deprem bölgesinde yaşanacak ilk buruk bayram öncesi Hasene'nin bölgedeki lojistik merkezinde bayram yardımı hazırlıkları da hız kazandı.
Bayramlık hediyelik paketler itinayla hazırlanırken binlerce bayramlık yardım paketi depremzedelere ulaştırılacak. İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün de bayramı geçirmek üzere deprem bölgesine gitti. Yapılan çalışmaları yerinde takip etti.
Şimdi Türkiye Teşkilatımızın tüm gönülleri, aileleriyle birlikte inşallah burada depremzedelerle birlikte bayramı geçirecek ve bayramda onların gönüllerini almak ve geçmişlerini adeta bir nebze de olsa unutturmak, bayramda onların yanında olmayı, Avrupa'dan ve dünyanın birçok yerindeki kardeşlerimizin selamlarını iletmeyi, temennilerini iletmeyi, bir sıcak tebessümle onların yaralarını sarmayı hedefliyoruz.
Depremin ilk gününden itibaren çalışmalarını yakından takip eden İ G M G Türkiye Bölge Başkanı Ahmet Divleli de tüm deprem bölgesinde hizmetlerinin sürdüğünü kaydetti.
Bütün bölge yönetimimiz, şube yönetimimiz, e, Hasene'deki gönüllerimiz, eşlerimizle beraber sahadayız. Bayramı burada geçireceğiz. Ailelerimizle beraber burada sizlerin adına, sizlerin yerine uzaktan yakından buraya gelemeyen bütün kardeşlerimizle beraber inşallah bayram sevincini burada yaşayacağız.
Deprem bölgesini ziyaret eden İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün, depremin merkez üssü Kahramanmaraş'ta Hasene tarafından kurulan çadırları ziyaret etti. Yapılan çalışmalarla ilgili görevlilerden bilgi aldı.
Asrın felaketi sonrası tüm gönüllü ve profesyonel ekipleriyle sahaya inen İslam Toplumu Milli Görüş'ün Yardım Derneği Hasene, depremzedelerin yaralarını sarmaya devam ediyor. Hasene tarafından kurulan çadır kentlerde aşevinden mobil sağlık birimlerine, çocuklara yönelik hizmetlerden psikososyal destek hizmetleri ve engelli koordinasyon merkezine kadar depremzedelere yönelik birçok hizmet söz konusu.
O dediğimiz kütletme hareketleri olsun, masaj olsun.
Sayın Hocam, e, o elektrikli iniyor, kalkıyor. Ayak ayak bazen dik olması gerekiyor.
Evet. Elektrikli. Evet.
Aynı zamanda çocukların da döndüğü zaman düşmemesi gerekiyor.
Evet.
E, özel bir şey.
İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün, depremin ilk gününden itibaren bölgede hizmet veren Hasene'nin Kahramanmaraş'ta kurduğu çadırları ziyaret etti. Ergün, Hasene Psikososyal Destek Hizmetleri Birimi Koordinatörü ve aynı zamanda Hasene Aksaray Şube Sorumlusu Cem Elibol'dan çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Veriyor. E, Mart ayı itibariyle yüz kırk altı tane noktaya, yani çadırdır, konteynerdir, Mehmet Bey, e, köydür, yani kırk altı noktaya ulaştık.
Aynen aynen. Köy evidir.
Aynı zamanda e, burada çalışmaya başladık çadır kentimizde. Bu burası oyun çadırımız, etkinlik çadırımız. İş oturduktan sonra okuma haftalarımız başlayacak. Sohbetlerimiz, anne eğitimlerimiz başlayacak.
Burada çok fazla e, çadır var. Mehmet Bey, Çadır var.
iki yüze yakın çadır var.
Ortalama beş kişi olsa bin kişi falan var. Bunlara her türlü hizmete başlıyoruz. Aynı zamanda dini rehberlik kısımlarımız var. Bu kardeşlerimin hepsi...
Ergün, deprem bölgesindeki çadırlarda depremzedelere hizmet veren vatandaşlarla görüştü.
Şimdi bunlar da burada istihdam ediyoruz.
Kendileri de depremzede olan psikososyal destek hizmetleri birimi çalışanlarıyla sohbet etti.
Buraya geldim. Bu şekilde çocuklarla beraber burada vakit geçiriyoruz. Etkinlikler falan yapıyoruz. Depremzedeyiz yani.
Aydanur Arastacı. E, sosyoloji okuyorum şu an, hala olmadım ama sosyolog olacağım inşallah. Gönüllüyüm.
Nerede okuyorsun?
Gümüşhane'de.
İ G M G Genel Başkanı Ergün, depremzedelere yönelik sıcak yemeklerin çıktığı mobil aşevini de ziyaret etti.
Evet, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Tabii yarın bayram, Arefe günündeyiz. Yarın bayram nedeniyle Camiada Gündem yayınlanmayacak. Biz de bu vesileyle tüm izleyicilerimizin Ramazan bayramını tebrik ediyoruz. Pazartesi günü yeniden ekranlarda olmak dileğiyle o zamana dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.